Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çiftçi. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün bayağı bir hızlı bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü saat burada daha on iki otuz iki ve daha derse gireceğim. Evet, ödev falan yapmam lazım. O yüzden hızlı hızlı <laughs> bitirmeyin derdindeyim şu an. J Ligi oyuncuları geldi. Bu kim? Hayat. Oo, Igawa vay. Igawa Reis. Soda limonlu olsun lütfen. Misaki mi? Ha, sorayım. Oğlum Misaki benzetmişler. Izawa. Mamoru. Kisugi. Bitti mi, bu kadar mıydı? Oo, bir de bu kaleci var. Aa, Yamada. <laughs> Aa, çok saçma. Yamada'yı niye koydun lan buraya? O iyi güzel, bunlar da birikiyor. Mükemmel bir transfer videosunda hepsini atacağım, merak etmeyin. Ne oluyor lan? Telefon titredi. Hah. Tamam, bunları falan topladık. Bakalım Club neler vermiş bize beleş olarak. Beleş olarak. elli de ne? Yok artık Club. Ha, iyi güzel ya. Unuttum. Aa, bir dakika, Time Attack Hyuga'yı yapacağım ben şu an. Hemen şuradan bir bakalım. Bu eziz transferleri, eşsiz transferleri. Oo, Igawa, Hayato Igawa. Hayato değerinde bir Igawa. Tackle güzel. Blok fena değil. Intercept iyi. E, dribble shoot zaten çok kötü. Speed'i çok iyi bak. Speed'li yap. Bir de Instinct Master da var. Instinct Master. Agility beş tane Agility Japon'a. Bir dakika, otuz mu? Yok, yirmi aynen. otuz olmaz ya. Oha. Hava toplarında anasını bile şey yaparım diyor şu an kendileri. üç tane kulüp oyuncuya bir buçuk. üç tane skill oyuncuya da yine bir buçuk veriyor. Defans değil mi? Bir dakika, defans mavi. Bende var mıydı defans mavi? Varsa onun yerine koyacağım yani. Çünkü Hayato Igawa yani. Çabuk lan. Oğlum bunlar ne? Hah. O Ovayran var ya. D B atar mıyım ben buna? Ne oluyor oğlum? Telefon niye titriyor?
Hmm. Ya siktirin gidin ya. Bunun yerine koyar mıyım bilmiyorum ya. Instinct Master da var ama işte. Hava toplarında bir de uzman. Atarım diye düşünüyorum ya. Tamam atarım ben buna. Aa sadece bu var lan. Oo herkes özel yapmışlar bir de. Aa bir dakika sodayı da bir inceleyelim. Soda da ma yeşil. Soda yeşilmiş vay. Yeşil defans da bende ananız. Hmm. Bende Igawa var zaten. Mecbur <laughs> bunu da çıkaracağız. Bende ne? İki buçuk, üç tane kulüp oyuncusuna. Çok güzel. Oo forvetler eksi üç düşürülüyor. Vital Area Master. Auto Intercept yüzde seksen, Recover yüzde elli. Penaltı Area Master. beş tane skill o. Statlar da güzel, fena değil. Penaltı Area Master da var bir bunda. Bir de Vital Area da var. Anlan. Aa burada bu da varmış ya. Al birini. Bu buradan hiçbir şey lazım. Bir dakika lan. Aslında benim Urabe'nin yerine bu da lazım olabilir. Bakayım bir pontlarına üç tane skill Japon. üç yok. Eh, eh, eh. Vazgeç bundan, Midare'ye master'mış bir de. Ne soru maçta ne var? Şut dokuz K yine hava havadan vuruyor tabii. Ne? Oha atakları eksi yirmi beş düşürüyor. Kırmızı killer. Auto intercept yüzde kaç? Yüzde yüz auto intercept. Ananız. Hmm. Ama işte hava topu yok. Penaltı area master. Ve low ball'da good. Very good'tu normalde. Buradan bunu şey yapmışlar. Oğlum bak keşke Takashi'ye falan atmasaydım ya. Igawa'ya atacağım aynen. Igawa'ya atacağım da atmasına. D B biriktirmem lazım ya. Bak club'ın işine işte. Yok atmayacağım ya. Takıma çok iyi bond getiririm ama. Orası yüzde bir milyon. Ya yürü git. Ha yine dört yüz D B'den olmak istemiyorum ha.
Yine dört yüz D B'den. Oha, bu sefer hepsi, ah pardon, kırkmış. kırk da var ama işte burada şey yok. Pezevenk Club. Igawa'yı niye buraya koymadın lan? Buna koydum. Neyse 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 tamam. Hemen bir story moda bir göz atalım değil mi? Oo, World Challenge, bunu biliyor musunuz niye getirdiler? Bunu getirmelerinin tek amacı şu şey var ya, ee, neydi lan onun adı? Unuttum. Hemen bir bakalım. Oha, Süper Dream Fest'i gelmiş. Yok anasının ha. Yani Club transferleri yağdırmış. Ha, mikser, evet. Mikseri atmak için şey, yani oyuncuları arıyorlar buradan. E, oyuncu veriyorlar ki mikseri atabilelim. Bakın beyin bedava yani. Buradan bir de D B kasarım üf. Yeni eventlar gelmiş. Buradan da elli D B bekliyorum yani senden Club. Bir maçlık elli D B. Oo, oo. Bayağı iyi lan. Burada bir de bu keltoşu veriyor. Burada da orijinal oyuncular gelecek diyor bir de. Bak, o orijinal oyuncular gelecekse çok iyi. Senaryo falan gelmemiş, hiçbir şey değişmemiş burada. Şimdi bir ben bir D B hesaplaması yapayım kendi kafamda. Buradan kaç D B toplarım hemen bir bakalım. Video uzun olacak tabii. Videoyu kısa beklemeyin. İsterseniz ileri sarın. Tamam, buradan bir D B aldık. Hatta size göstereyim mi nasıl yeneceğinizi bu elli D B'lik şeyleri. Tamam hadi onu da göstereyim, hadi. Hadi göstereyim. Hemencik şunları bir geçe geçe. Hyuga şu an atlık yok lan, Hyuga değilmiş. Piazzolla bu ne ya? Hyuga ile bunları bir mi tutuyorsunuz? Uyugam'la bunu bir mi tutuyorsunuz oğlum? Tamam, Piamente ile oynuyoruz. Terere. Tamam neyse, biraz size sesi gelsin. Geliyorsa. Eğer. Hadi lan. Daha ödev yapacağım ha. Çabuk kal. Oyalama bizi. Şu an zaten bende on yedi D B garanti yani. Ödev ödev diyorum ya. Görevlerden aynen. Boncuklarımız. Görevlerden zaten on yedi D B garanti alıyorum.
Oğlum atsana şu golü. üç saattir neyi bekliyorsun? Tsubasa atıyor bir de golü ya. En saçma tarafı o, Tsubasa atıyor. Nitta'ya atsanıza. Ha, tamam. Gol. İki yok. Ne ya? Oha. Blokladı mı onu orada? Pas mı attı? Normal şut mu vurdu Nitta? Pardon, otomatik yapmıştır hepsini. Oğlum adamlar topu da bizim yarıya taşıyamadı. Bizim bizim alana taşıyamadı. Hep onların tarafında. Ha, izin vermiyoruz <laughs> geçmelerine. Otomatikte şöyle bir şey keşfettim. Bir keresinde elim yanlışlıkla çarptı. Ee, yani yavaş moda geçti. Matchup zamanıydı. Oğlum otomatik salakça bir şey yapıyor ya. Normal dribble atıyor ya. Normal dribble ne? Hayır yani ben bile tackle'la alırdım onu orada. Bak işte burası çok saçma. Hazır elinde varken dribble dribble veya şey atsana. Yani özel dribble veya da golden do falan. İşte bunu hep merak ediyorum ben. Acaba Club niye böyle bir şey yapıyor? Tamam tamam hadi alalım beleş. Tamam hemen bir, ben bir gidip on yedi D B'yi bir garanti altına alayım. Bak D B'ler yağıyor her yerden Allah'ım. Bir dakika, Uyugam'ı bir max yapayım. Stormy Uyugam olsun benim. Umarım ben, bendeki Dream Collection Uyuga'ya Bond Hidden gelir de yeniden ona geçerim. Time Attack. Tamam. Çerede iyi. Anne yetmedi yine. elli tane <laughs> lazım. Artık bir dahaki iki tane time attack'a kadar. Yetmedi mi? Oğlum Club şunları bir attırsana ya. yirmi tane time attack geçmesi lazım. Al işte Uyugan burada. Bak. yirmi dört tane daha lazım. Tamam neyse artık bir dahaki time attack'a kadar.
Dırırı. Tamam, hemen bir şuradan bir lig moddan bir üç tane maç yapayım. on beş D B oradan gelsin. Hemen geliyorum. Evet, hemencik gidip bir D B'leri toplayalım değil mi? D B'ler çünkü çok önemli. Hemen şuraya basıyoruz ve on dokuz D B nerede lan? Hah, pardon, on yedi D B geliyor. Sadece buralarda falan bir şeyler var. Bunları da sonra yaparız yani. Burası falan zaten boş. Bomboş hatta. Dün bu arada e, <laughs> gör, bildiğiniz gibi düşmüştüm tekrardan. E, ve yeniden Gold ikideyiz. Evet. Maç atma videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Videoyu burada bitirebilirim yani, değil mi? Hemen bir şöyle bir en son bir gidip şunları bir yoklayayım. Çoğu zaman da bunu verdikten sonra bu oyunculara hitten getiriyorlar öyle yani. Şu Hyuga'ya bir bakacağım yani. Ayıp olmazsa bir Neo muydu bu? Aynen, Neo Tiger ve Block Killer. Güzel. Yani bunları da yaparım, hem beleş D B hem de beleş S S R oyuncu yani. Tam da miksere atılmalık oyuncular. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Ben bir gün içinde beş yüz D B'ye ulaşırım. Ha, ulaşamazsın diyenler var. Gelsinler görsünler yani. Bu arada Zero isteyenler de birazcık beklemek zorundalar. Bugün yine gelecek tabii ki de ama biraz daha geç gelecek. Zero'yu unutmayın. Mükemmel bir transfer videosu geliyor. Kaçırmayın. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.